Tahran Van arasında ilk uçak seferleri önceki hafta Cuma günü gerçekleşmişti sevgili izleyiciler. Hatırlarsanız haberin detaylarını sizlere aktarmıştık. Tahran Van uçak seferlerinin başlaması sektör tarafından oldukça olumlu bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Van İl Kültür ve Turizm Müdürü Erol Uslu da konuya dair görüşlerini açıkladı. Tahran Van uçak seferlerinin başlamasıyla birlikte İran'dan Van'a gelecek olan turist profilinin iyi belirlenmesi ve daha fazla zaman geçirebilecekleri uygun alanların oluşturulması gerektiğini söyledi.
Tahran Van arasında ilk uçak seferi önceki hafta Cuma günü gerçekleşti. Tahranlı turizmcilerden oluşan 78 kişilik bir heyet Van Ferit Melen Havaalanı'na iniş gerçekleştirdi ve davul zurna ile karşılandı. Tahran Van uçak seferlerinin başlaması sektör tarafından olumlu bir gelişme olarak değerlendirilirken Van İl Kültür ve Turizm Müdürü Erol Uslu da konuya dair görüşlerini açıkladı. Tahran'dan uçakla yapılacak seferlerin önemine dikkat çeken Uslu, zaten mevcut durumda İran vatandaşları Van'a ilgi duymaktadır. Van-Tahran uçak seferinin başlamış olması kent için farklı bir katma değer sağlayacaktır dedi. Kentte altyapı yatırımları konusunda nelerin yapılabileceğiyle ilgili İran'dan gelen turist profilinin iyi belirlenmesi gerektiğini ifade eden Uslu, Tahran üzerinden gelen ziyaretçi profilinin daha çok kente zaman ayıracaklarını düşünüyorum. Bu uçak seferleriyle birlikte gelen turist profilinin iyi belirlenmesi ve ona göre daha fazla zaman geçirecekleri alanlar oluşturmak gerekmektedir diye konuştu. Van turizminin daha da gelişmesi için sektörün ve turizm bileşenlerinin birlikteliğine ihtiyaç olduğuna dikkat çeken Uslu, biz Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak tarih, kültür, sanat ve doğa harikası olan Van'ı turizm alanında hak ettiği yere getirmek için çalışmalarımıza aralıksız bir şekilde devam etmekteyiz. Bize düşen turizm bileşenlerinin bir bütün olarak hareket etmesi ve kentin sahip olduğu zenginliği ortaya koyması olacaktır dedi.